Native-PAGE, proteinlerin doğal yapıları, yükleri ve konformasyonları korunarak gerçekleştirilen bir elektroforez yöntemidir. Yöntemde proteinleri denatüre eden başta sodyum dodesil sülfat olmak üzere hiçbir kimyasal kullanılmamaktadır. Native-PAGE için hedef proteinlerin büyüklüklerine göre belirli akrilamid oranında jel hazırlanır ve jeller ticari olarak elde edilir. S D S PAGE jelinin hazırlanış videosunu Bioinforange YouTube adresimizden izleyebilirsiniz. Native-PAGE jelinde farklı olarak proteinleri denatüre ettiği için S D S bulunmamaktadır. Native-PAGE için gradient jeller de kullanılmaktadır. Gradient jel, poliakrilamid konsantrasyonunun belirli bir yönde düzenli olarak artması veya azalması ile oluşturulur. Gradient bölgesi proteinlerin jel üzerinde farklı hızlarda hareket etmesini sağlayarak proteinleri daha iyi bir şekilde ayrıştırır. Proteinler jele yüklenmeden önce yükleme boyası ile karıştırılır. Yükleme boyasının son konsantrasyonu bir x olmalıdır ve içerisinde de S D S, merkaptoetanol veya D D T bulunmamalıdır. Örnekte dört x yükleme boyası on mikrolitre tüplere eklendi ve üzerine otuz mikrolitre protein örneği eklenmiştir. Proteinlerin boyutlarını analiz edebilmek için ticari olarak elde edilen protein belirteçleri kullanılır ve uygun miktarda jele yüklenir. Örnekte ticari olarak elde edilen Native-PAGE jeli elektroforez sistemine yerleştirilmektedir. Her elektroforez sisteminde en önemli unsur jelin doğru bir şekilde yerleştirilmesidir. Jel kuyuları elektrotun iç kısmında olacak şekilde jel yerleştirilir. Sonrasında ise jel düzeni sabitlenir. Jel tankı için önerilen seviyeye kadar bir x elektroforez koşturma tamponu yavaşça eklenir. Bu tamponda yine S D S olmamalıdır. Jelin hazırlandığı tampona göre de jel koşturma tamponunun içeriği değişmektedir. Ayrıntılı bilgi için iletişim kurabilirsiniz. Yavaş bir şekilde jel tarağı çıkarılır ve sonrasında protein örnekleri dikkatli bir şekilde jel kuyularına eklenir.
Elektrotlar negatif ve pozitif olacak şekilde yerleştirilir. Negatiften pozitife doğru akım verilir. Proteinlerin koşturulması için volt ve amper ayarları değişkenlik gösterebilir. Örnekte proteinler artı dört derecede sabit yüz elli voltta koşturulmuştur. Protein koşturulması sırasında protein boyası ve marker kontrol edilir. Hedef proteinin büyüklüğüne, jelin poliakrilamid oranına ve voltaja göre elektroforez süresi değişkenlik gösterebilir. Jel, jel camından dikkatli bir şekilde çıkarılarak distile su içeren bir kaba aktarılır. Örnekteki jel yüzde üçten sekize gradient jel olduğu için çok daha dikkatli bir çıkarma işlemi uygulanmıştır. Koşturulan native jeli Coomassie boyası ile boyanarak görüntülenir veya Western blot deneyi için kullanılır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki deney videomuzda görüşmek üzere.